Yağmurlu bir günde şehrin ana caddesinde yürürken, şehrin merkezinin tam orta noktasına denk gelen hafif mermerimsi beyaz ve gri taşlarla döşenmiş kaygan zeminde, etek giymiş, spor ayakkabı giymiş bir kız bir anda tökezlese ve yere düşse. Bu durumu farklı ideolojilere sahip insanlar farklı yorumlarlar. Mesela skeptik biri, yer kaygan olduğu için düşmüş olabilir ya da dengesi önceden bozulmuş olduğu için düşmüştür. Bilemeyiz der. Materyalist ve rasyonalist birisi, ayakkabının zemini kaygan zemini tutacak şekilde üretilmediğinden düştü der. Ataerkil ve dini ideolojilerin karışımı içinde olan biri ise, kadının ne işi var dışarıda? Kadının yeri evidir. Üstelik etek giymiş. Allah böyle çarpar işte der. Sosyalist birisi, olur insan düşer. Düşer düşer kalkar. İnsan yılmaz, yılmamalıdır, kalkmalıdır der. Puacı ideolojiye sahip birisi, oha bu resmen hamle yapmam gereken bir fırsat. Gidip hemen kıza hamle yapayım der. Yoğun ahlaklı bir ideolojiye sahip birey ise, al işte, kesin anasını babasını dinlemedi, böyle çıktı dışarı yağmurlu bir günde. Bak düştü. İşte böyle ananı babanı dinlemezsen böyle olur kızım, diyecektir. İdeoloji, örnekten de anlaşılacağı üzere kişilerin gördükleri, yaşadıkları şeyleri kendi kafalarında birer gerçekliğe dönüştüren normlar ve kurallardır. Bir nevi kafanın içindeki yazılım diyebiliriz. Bu yazılım kişinin günlük yaşantısında olaylara baktığı penceredir. Komünizm, sosyalizm, red pill, Hinduizm, panteizm, rasyonalizm, ateizm ve aslında sonuna izm getirebileceğiniz, hayatın gizemine bir şekilde bir açıklık getiren, hayatın karmaşıklığında kişiye bir rota sunan bütün izmler birer ideolojidir. Sadece din ve siyaset özelinde bir şeymiş gibi akla gelse de, aslında hayatın çok farklı noktalarında kişilerin mensubu oldukları farklı farklı birçok ideoloji mevcuttur. Mesela kimisi PlayStation'cıdır, Xbox tıraş der, oyun dediğin konsolda oynanır ve konsolda PlayStation'dır der. Bu kişi PlayStation'ın oyun dünyasındaki tek gerçek olduğu inancıyla beslenen PlayStation ideolojisinin mensubudur.
Bir diğer taraftan diyet dünyasında ketojenik diyetin en sağlıklı ve efektif diyet olduğu inancıyla yaşayan ve hayatındaki beslenme olgusunu, hatta hayatındaki diğer tüm her şeyi bu şekilde beslenmenin üzerine kuran bir kişi, yine ketojenik diyetin tek gerçek olduğu inancıyla beslenen ideolojinin mensubudur. Kişiler zihinlerinde yüklü olan bu ideolojilerle hayatlarını sürdürürler. Kaputu daha önce hiç açılmamış bir beyin, ilk doğduğu andan itibaren yaşadığı coğrafyada gerek okulda aldığı bilgilerle, gerek ailesinden gördüğü bilgilerle ve gerek kendi yaşantısıyla kafasında hayatın nasıl döndüğüne dair üç aşağı beş yukarı bir takım ideolojilerle tanışır. Zihin, gözünün önünde gerçekleşen olayları anlamlandırma konusunda ideolojik bazı yol haritalarıyla donanmazsa, adı üstünde deneyimlediği şeyin ne anlama geldiği konusunda sorun yaşar. Bu sorun neticesinde tabii ki hayatta kalamayacağını düşünür. Dolayısıyla gördüğü şeye bir anlam vermek ister. Kişi doğduğu andan itibaren bu bilgi bombardımanlarıyla ve bir taraftan da içten içe yaşadığı hayatta kalma, hayatı anlamlandırma kaygısıyla çok geçmeden hemen bir ideoloji edinir. Bu ilk olarak din ve siyasi parti özelinde işler ülkemizde. Ülkücülük, solculuk, Galatasaraycılık, Tayyipçilik ya da anti-Tayyipçilik gibi bazı ana akım ideolojiler akla ilk gelenlerdir. İnsan bu ideolojilerle hayatı anlamlandırdığı gibi bir taraftan da kendi benliğini de anlamlandırır. Sonuçta bir insan için bir ideolojik yapıya sahip olmak, en kötü ihtimalle yine aynı ideolojik yapıya sahip başka insanlarla tanışma fırsatı verir. Ortak düşünce sistemine sahip biriyle yaşamak ise kişiyi rahatlatır. Kişi o aynı sisteme sahip insanlar çevresinde hayatını sürdürür. Evlenir, çalışır, güler, eğlenir, kısacası yaşar. Sahip olduğu ideoloji zamanla kişinin varlığını temsil etmeye başlar. Ve kişi gerçekten de doğru düşünce sistemine sahip olduğuna inanmaya başlar. Çünkü baksana diğer insanlar da benimle aynı ideolojiye sahip. Demek ki hayatı yorumlayış biçimimiz doğru. O kadar kişi toplu olarak yanılıyor olamaz. Üstelik bu ideoloji hayatta kalmamı sağlıyor. İnsanların bana saldırmasını, beni öldürmesini ya da beni eleştirmesini engelliyor. Yine bu birliktelik sayesinde sürekli kendimi ispatlamam gerekmiyor. İnsanlar beni onların bir parçası olarak görüyorlar. Üstelik kendime aile kurabiliyor, karnımı doyurabiliyor ve biraz daha şanslıysam üreyebiliyorum bu ideoloji sayesinde der ve o ideolojinin yarattığı kimliğe sahip çıkar.
Derken kişi hayatında bir anda sahip olduğu ideoloji tarafından anlamlandırılamayan çok yeni bir olayla karşılaşır. Bu olay kişiyi bir yol ayrımına getirir. Bu yol ayrımı da üç farklı yola ayrılır. bir. Kişi karşılaştığı bu olay neticesinde, ulan bu karşılaştığım şey doğruysa bu benim bu zamana kadar yanlış şeye inandığım anlamına gelir. O zaman ben doğru bir ideolojiyle doğru bir kimlik oluşturamamış oluyorum. E o zaman ideolojiler yanılabilirler. E peki o zaman hangi ideoloji doğru? Ya da doğru bir ideoloji var mı? Der. iki. Yine kişi karşılaştığı olay neticesinde, ulan bu karşılaştığım şey doğruysa o zaman ben var olan ideolojimi değiştirip yeni karşılaştığım şeyle paket halinde gelen yeni ideolojiye geçeyim der. Bir nevi kostüm değiştirmek gibi düşün. Mesela yoğun ateist ideolojiyle donanmış bir adamın, hatta ateizmi bir tık ileri götürüp dini değerlerle dalga geçen bir adamın annesi babası trafik kazasında öldüğünde, yani ölüm gibi gizemli bir gerçekle tokat yer gibi tanıştığında bir anda dini bütün bir adama dönüşmesi buna örnek verilebilir. üç. Yine der ki, ulan bu karşılaştığım şey doğru falan olamaz. Eğer bir daha bununla karşılaşırsam bunu yok ederim. Böyle bir şey kabul edilemez. Nasıl olur da bu benim karşıma çıkarılır? Der ve radikal olur. Radikal İslami örgütlenmeler buna örnek verilebilir. Ya da Londra'nın göbeğinde kahrolsun özgürlük pankartlarıyla sloganlar atıp eylem yapan kara peçeli kadınlar buna örnek verilebilir. Bu yol ayrımında çoğu kişi ikinci yolu seçme eğilimi gösterir. Sonuçta kimse hayatın gizemiyle yüzleşmek istemez. Herkes genellikle bir kural çerçevesinde yaşamak ister. Daha cahil zihinler ise üçüncü yolu seçerler. O kişilerin gram tahammülleri yoktur yanlış olabilme ihtimallerine. Pek az kişi birinci yolu seçer. Çünkü birinci yol tabii ki belirsizliklerle ve gizemlerle doludur. Çünkü o yol karşıda yaşanan olayın ne anlama geldiğine, ne anlama gelmesi gerektiğine ya da bir anlama gelmeli mi sorgulamalarıyla kişiyi yalnız bırakır. Peki buraya kadar tamam. İdeoloji olgusunda sistem böyle işliyor. Tamam, kişinin kendi yaşam biçimi, doğru yanlış inanç sistemi kendi ideolojisi anlamına geliyor. Peki bu kötü bir şey mi yani?
Şimdi bazı örnekler vereyim. İyi mi kötü mü siz karar verin. Öncelikle belli bir ideolojinin mensubu kişiler genellikle tek gerçeğin o ideoloji olduğuna inanırlar. Bu inanç da onların bu ideolojilerde radikalleşmesini çok kolaylaştırır. Düşünsene, adam için doğru olan şey o. Hayatın anlamı o. Her şey o şeyin doğru olduğunu kanıtlıyor. Tüm detaylarıyla birlikte tek gerçek o ideoloji gibi görünüyor. Mesela komünistler. Onlar için tek yol devrimdir. E komünizm patladı seneler önce. Olsun, o zaman halk hazır değildi. E komünist toplumlarda bireysellikler yok, kişisel zevkler yok. Nasıl kendimizi gerçekleştireceğiz? Olsun, önce bir devrim olsun, önce toplum, sonra birey. Ya da ülkücüler. Onlar için tek yol Turan'dır. E binlerce insan var dünyada, neden sadece Türk Birliği kuruyoruz? Olmaz, onlar bizim kök kardeşlerimiz. Onlarla birleşeceğiz tabii. E bu tavır doğruysa Ostrogotlar, Vizigotlar da birleşip Avrupa Birliği'ni oluşturuyorlar. Buna ne diyorsun? Olmaz, onlar şeytan. Biz tek kral kök kardeşiyiz. Onlar tıraş. Gibi. Yani ideoloji kişinin zihnini sınırlar. O veya biz, ben veya o, biz veya onlar, şunlar ya da bunlar şeklinde sınıflandırmalar üretmesini sağlar. Ayrıca ideoloji mensupları kendi içlerine dönüp savundukları ideolojiyi sorgulamaktan korkarlar. Çünkü ideolojileri ve kimlikleri artık birbirine kaynaşmış olduğu için ideolojiyi sorgulamak kendisini sorgulamak olur. Ve tabii bundan korkarlar. Bu sorgulamayı gerçekleştirmez ve zihnin nasıl bir ideoloji tarafından kolayca enfekte olabileceği dinamiğini bilemezler. Bir şeye saplanıp giderler. Kendilerini yeni perspektiflere açamazlar. Ki zihnin olgunlaşması için farklı perspektifleri deneyimlemesi şartken, bu şartı yerine getirmeyen bir zihnin gerçekten olgunlaşması pek mümkün değildir. Yine bu insanlar, yani ideologlar, yani belli bir ideolojiyi merkeze alıp hayatını o merkez pencereyle yaşayanlar, genellikle defansif olurlar. Onların ideolojisini sorguladığınızda, onlara sorular sorduğunuzda ve hafif deşmeye çalıştığınızda hemen defansa geçerler. Size kendilerini ispatlamaya çalışırlar ve bir tık daha ileri gidip sizinle dalga geçebilirler. Size kendilerinin sahip olduğu bu gerçekliği göremeyecek kadar kör olduğunuzu falan söylerler. Ya da size atak yapabilirler ve bu atak fiziki bir atak da olabilir.
Mesela gidin Konya'da sokakta gördüğünüz bir amca topluluğuna, amca selamlar, ben bir şey danışmak istiyorum. Ya acaba Allah yok mu? Mesela şu an bir ibare yollasa inanabilirim ama ibare yollamıyor. Siz nasıl oluyor da Allah'a inanabiliyorsunuz diye bir soru yöneltin ve olacakları görün. Size tabii senin çekincelerini ve sorularını anlıyorum. Evet, bu gibi sorular benim de aklımı kurcalıyordu falan diyemezler. Eğer derlerse yok olacaklarından korkarlar. İdeolojiler bütün gerçeği yansıtamazlar. Her şeye çözüm olamazlar. Her zaman bazı cevap sunamadıkları detaylar olur. Mesela bütün kadınlar aslında aldatmazlar. Bütün kadınlar yalan söylemezler. Yine bütün kadınlar sırf parasız olduğu için bir erkeği bırakmazlar. Ya da sırf yaşlandığı için bütün kadınların cinsel pazar değeri düşmez. Aksine bazı kadınların artar. Bu gibi detaylar red pill ideolojisiyle cevaplanamayan detaylardır. Bu gibi durumlarda evet, söylenen her şey, yapılan her yorum, keşfedilen bütün çıkarımlar herkesi kapsayamaz. Bir örnekten, on örnekten, yüz örnekten, hatta bin örnekten yola çıkarak bu kesin böyledir diyemeyiz. Diyebilmelidir eğer kişi sıradan bir red pill fanatiği değilse ve bunun bir ideoloji olduğunun farkındaysa. Mesela ideoloji, Filistin ve İsrail arasındaki gerilimin tek sebebidir. Bir taraftaki insanlar için doğru, olması gereken ve gerçek A iken diğer taraf B demektedir. Aslında her iki tarafın söylediği şey de doğrudur ve yanlıştır. Çünkü mevzu ideolojik bir mevzu. Bunu bana nasıl yapar? Bu bize nasıl yapılır? Biz şöyle bir inanç sisteminin fertleriyiz. Biz böyle bir ahlakın elçileriyiz. Biz buyuz, biz şuyuz, siz busunuz ile başlayan tüm cümleler ideolojiktir. Aslında öğrenilmiş yapılar bir kenara atılabilse ve gelin lan, sen de insansın, ben de insanım, biz farklı ideolojilere tutunmuş iki farklı grubuz diyebilseler sorun çözülecek. Fakat bunu tabii ki demezler. Çünkü kendinden vazgeçebilmek, doğrularından vazgeçebilmek, gerçeklik algısından vazgeçebilmek kolay bir şey olsaydı hiçbir savaş, hiçbir anlaşmazlık, hiçbir kibir olmazdı. Ha, bu yapıların iyi tarafları hiç mi yok? Elbette var. Mesela bütün dinler doğruyu öğütlerler. Bunu herkes bilir. Hırsızlık yapmamak gerektiğini, yalan söylememek gerektiğini, karşıdaki kişinin de bir insan olduğunun unutulmaması gerektiğini, hayvanların da bir canının olduğu gerçeğini, kısacası hayatın iyilik ve güzelliğin çevresinde dönmesi gerektiğini söylerler.
Fakat din ne zaman ki ideolojik bir yapı oluşturmaya başlarsa, yani tek gerçeğin o belli kurallar olduğu inancı oluşmaya başlarsa ya da aynı kademede görev süren diğer yapılardan daha farklı ve daha doğru olduğuna dair bir inanç oluşmaya başlarsa mensupları arasında, o zaman yeniliğe ve adaptasyona kapanır. Dolayısıyla dogmatikleşmeye ve yozlaşmaya başlar. Radikal İslami grupların icraatlerini görüyorsunuz. İnsanları diri diri yakan o gruplar ya da Irak'taki, Suriye'deki medeniyet müzelerinde bulunan binlerce yıllık o insanlık tarihini yansıtan ilk eserleri yok edip yakan insanlar doğruyu yaptıklarına inanıyorlar. İdeolojileri bu yaptıkları yıkımın doğru olduğunu söylüyor onlara. Fakat onlara da kızmamak gerekir. Çünkü onlar Orta Doğu'nun yokluğu içinde doğup büyümüş, eğitim görememiş, Batı'nın özgürlüğüyle gram tanışmamış, fırsat bulamamış insanlar. Ve onlara sunulan bu çıkış yolunu haliyle benimsiyorlar. Ve diyorlar ki, ben doğruyu yapıyorum. Bana cennet vaat edilecek. Bu yıkım bize öğütlendi. Bizim çıkışımız burada, diyorlar. Ve buna dört elle sarılıyorlar. Bizler de tüm bunlara şahitlik ediyor ve ideolojinin insana neler yaptırabileceğine dair fikir edinmiş oluyoruz. Dolayısıyla siz düşünün. İdeolojiler iyi mi yoksa kötü mü? Ya da her ikisi de mi? Eğer bir ideoloji kötü ise nasıl oluyor da o ideolojiyi savunan insanlar oluyor? Ya da bir ideoloji iyi ise o ideolojiyi kötü bulan insanlara ne diyeceksiniz? Şimdi insanın aklına direkt şu geliyor. E tabii ki radikal terör örgütleri iyi değil. O kadar da değil canım. E peki neden? E çünkü onların ideolojileri çok kötü şeyler yaptırıyor insanlara. İnsanları öldürüyorlar. E peki senin kötü dediğin şey onun iyi anlayışının ana motivasyonunu oluşturuyor ise buna ne diyeceksin? Hangisi doğru? Hangisi iyi? Ve son olarak doğru ne? Doğru ne? Doğru ne? İyi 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 ne?